Merhaba arkadaşlar. İnsan Kaynakları Yönetimi dersinde sorulara ve konulara birlikte bakacağız. Şimdi ilk ünitemiz olan İnsan Kaynakları Yönetimi ve Örgütlenme konusunda sorulara bakıyoruz. Bir işletmenin amaçlarına ulaşabilmesi için çeşitli kaynaklara ihtiyacı vardır. Bu kaynaklar arasından aşağıdakilerden hangisi tüm ürün ve hizmetlerle ve müşteri bağlantılarıyla ilgilidir? A. Fiziksel kaynak, B. Finansal kaynak, C. İnsan kaynakları, D. Ekonomik kaynak, E. Ham madde kaynağı. Evet, bir işletmenin amacına ulaşabilmesi için fiziksel kaynak, finansal kaynak, ekonomik kaynak zaten finansal kaynağı açıklıyor. Ham madde kaynağı ve insan kaynağı. Bunların hepsine ihtiyaç vardır. Ve bunların hepsiyle ve üstelik tüm ürün ve hizmetler artı müşteri, müşteri bağlantılarıyla da ilgili olan kaynak insan kaynaklarıdır. Doğru cevabımız C şıkkı. bin sekiz yüzlü yılların sonlarına doğru refah ve sendikal hareket önem kazanmaya başladı. Böylece bugünkü insan kaynakları yönetimi yerine o günlerde Refah Sekreterliği kuruldu. O dönemde bu kurumun özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Mali yardım, B. Tıbbi yardım, C. Barınma yardımı, D. Eğitim desteği, E. Örgütün yönetim sürecine katılma desteği. Evet, insan kaynaklarının öncelikle tüm kaynaklarla ilgili olduğunu söylemek gerekiyor. Hatta bu endüstri devriminden sonra e, işçiler, sendikal hareketler ve işçilerin refahı ve şartlarının düzeltilmesi adına bir takım çalışmalar yapılmıştır. Bunlardan bir tanesi de Refah Sekreterliği'dir. Refah Sekreterliği'nin o günkü dönemlerde ilk olarak kurulma nedenlerinden bir tanesi hem işverenlere karşı kısmen korumak, haklarını savunmak hem de angaryalardan ve çeşitli olumsuzluklardan kurtarmakta. Mali yardım, tıbbi yardım, barınma yardımı, eğitim yardımı, örgütlülük hakkının yine tanınması, sağlanması gibi konular ilk çıktığı zaman Refah Sekreterliği'nin konuları arasındaydı. Halbuki örgütün yönetim sürecine katılma desteği günümüz için geçerli, o dönemler için düşünülebilecek bir durum değildi. Doğru cevabımız E şıkkı. İşletmelerde çalışanlar yine üretim araçlarından biri ve önemli bir maliyet unsuru olarak görülür. Aşağıdakilerden hangisi personel olarak değerlendirilemez? A. İşletme sahibi, B. Genel müdür, C. Memur, D. Müşteriler, E. Çaycı.
İşletmelerde çalışanların hepsi üretim araçlarından biri olarak görülür ve önemli bir maliyet unsurudur. Bunların içinde işletmenin sahibi, genel müdür, memur, tüm çalışanlar, çaycılar, beyaz yakalılar, mavi yakalıların hepsi varken müşteriler personel olarak değerlendirilemez. Doğru cevabımız D şıkkı. İşçiler üretim faaliyetlerine katılma bakımından farklı gruplara ayrıldığında güvenlik görevlisi hangi grupta yer almaktadır? A. Doğrudan üretimde çalışanlar. B. Üretimde dolaylı katılanlar. C. Nitelikli elemanlar. D. Yarı nitelikliler. E. Niteliksiz işçiler. Evet. İşçiler, memurlar. Mesela işçiler mavi yakalılar olarak adlandırılır. Memurlar beyaz yakalılar olarak adlandırılır. Teknik elemanlar gri yakalılar veya açık mavi yakalılar olarak adlandırılır. Ve e, kendi arasında elemanlar doğrudan üretime katılanlar, yani diyelim ki bir fabrikada çalışan işçiler, o işçilerin e, dizaynını yapan memurlar, teknik elemanlar, bunlar doğrudan üretime katılan elemanlardır. Halbuki bir de üretime dolaylı şekilde katılanlar vardır. Mesela bunlar o fabrikadaki üretimin doğrudan içinde değillerdir. Örneğin hizmetli, çaycı, güvenlik görevlisi gibi elemanlar üretime dolaylı şekilde katılanlardır. Doğru cevabımız B şıkkı. Personel bölümlerinin temel görevi hangi kavrama aittir? A. İstihdam, B. Disiplin, C. Ücret belirleme, D. Kariyer sağlama, E. E. Personel eğitimi. Evet, yine örgütlerde önemli bir birim olan